Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee,
Ne yapacağız?
ne yapacaklar?
Ne yapacağız? Bugün e, takipçilerimizin soracağını tahmin ettiğimiz olası sorular hazırladık dört tane.
Tamam.
Bu soruları ben şu anda Ülkü'ye vereceğim. Ülkü bu soruları sorup cevap vereceksiniz.
Tamam. Evet.
Evet, başlıyoruz.
Herkese merhaba.
Oğuzhan'a, Oğuzhan merhaba. Merhabayı açalım önce.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hay hayranlarımın e,
Sorularına yanıt bulacağız.
sorularını yapmışız. Tamam.
Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Birinci soruyla başlayalım.
Her
<laughs> Neyse tamam, hadi başlayalım. Ülkü ve Oğuzhan kimdir?
Evet, dinleyelim.
e
Önce Ülkü'yü tanıyalım.
ben
Anlatayım kendime. Ne diyeyim?
anlat işte.
Adım Ülkü. on bir yaşındayım.
Adın sadece Ülkü değil ama.
Ülkü Çek. Ülkü Çek. Soyadım Akdemir. on bir yaşındayım. Beşinci sınıfa gidiyorum. Öyle.
<laughs> Evet, Oğuzhan'ı tanıyalım.
Oğuzhan'la kuzeniz.
Evet. Ben Evet, e, ben Oğuzhan Akdemir.
Sen anlat.
E, benim bir kanalım var biliyorsunuz. Takipçilerim için açtım bu kanalı. E, ben on üç yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. E, çok garip özelliklerim var. Yani kıskanç biriyim. O kadar söyleyeyim size. Benim böyle göründüğüme bakmayın. Teşekkür ederim.
Evet, değişik bir yorum oldu Oğuzhan arkadaşımızın. İkinci soruya geçelim Ülkü Hanım.
İkinci soru. En sevdiğiniz sanatçı kimdir? Türk mü yabancı mı?
<laughs>
O genel bir soru yani, hani nasıl isterseniz, oyuncu mu, sanatçı, şarkıcı mı? Oğuzhan önce cevaplasın o zaman.
Evet, e, şar, şarkıcı olarak ben Tanrı diyorum.
Ülkü düşünsün.
Buradan da ona sevgiler yolluyorum. <laughs> Belki izler diye.
Çok mu seviyorsun?
Evet, e, evet, çok seviyorum, aşırı seviyorum. Yani Medcezir e, dizisinden beri takip ediyorum diyebilirim yani. E, Instagram'ım olduğunda da onu takip alacağım.
Evet, ilk senden dinleyelim.
Benim hem yabancı hem Türk söylesem olur mu?
Olur tabii ki.
Yabancı Cici Adet. Ee, Türk'te Cemre Solmaz. Ben de onu sevgilemiyorum. Çok seviyorum.
Ta- takip aldık.
Çok güzel. Evet, üçüncü soruya devam edelim.
Evet.
Evet.
Covid on dokuz süresinde get-, geti-, Covid on dokuz süresinin getirdiği olumsuzluklar.
<laughs>
Evet.
Ee, ben
Genel bahsedebilirsiniz. Bu biraz yoruma açık, konuşulmaya çok müsait günümüzün konusu.
eh, evet. Ee, ilk önce ben bahsedebilir miyim?
Tabii.
Gerçekten e, beni çok sıktı. Yani gerçekten bir kafe, insan bir kafeste gibi hissediyor evin içinde. Bu doğal tabii. Ben de ev, evin sürekli içinde olduğum için. E, ben böyle hissediyorum. Bu koronavirüs <laughs> oldu böyle.
Evet, devam edelim.
Tamam sen söz.
Ee, evet.
Bana da hayır, o evde kafesli kaldık gibi değil de dışarı çıkabiliyoruz en azından ama eskisi kadar değil. Eskisi kadar gezemiyoruz. Bir yerlere gidemiyoruz. Bir sürü olumsuz yönü var. Ama olumlu yönü de var.
Mesela.
Mesela
E, e, mesela ben şurayı karşılayayım.
olumlu yön bir tane söyle.
Söyle.
Ve mes- mesela el, ellerimizi yıkamayı sürekli hatırlatıyor bize.
Değil mi? El yıkama alışkanlığımız oturdu artık.
Evet.
Onunla geçtim mesela eskiden ben hep e, koronavirüs olmadan arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Şimdi ailemle vakit geçirmeyi de şey yaptım.
Değil mi? Onun kıymetini de biliyorsun artık. O da senin için bir anlam ifade ediyor.
Evet. Ha, sonraki soru.
Peki son kez Covid ile alakalı konuyu kapatırken buradan takipçilerimiz için iletmeniz gereken bir mesaj olur mu?
Hmm, maskeni tak, mesafeni koru. Maske tak.
Temizliği,
Temizlik ve hijyen.
maske, mesafe, temizlik o zaman diyelim.
Evet.
Tamam. Dördüncü sorumuza geçelim.
Takipçileriniz, takipçileriniz için ka- kanalınızda olmasın ne?
<laughs>
Ben gene yazmışsın.
Ben okuyayım.
Okuyamıyorum hiç yazını.
Takipçilerimiz için kanalımızın şöyle full oldu. Amacını anlatır mısınız?
Amacını anlatır mısın?
Bu kanal niye açıldı? Ne için açtınız?
Ee,
Tek tek alalım. Önce Ülkü'den alalım bu defa.
Ta zaten ben Ozan kanalının olduğunu bilmiyordum. dört yıl önce mi üç yıl önce mi ne açmış daha küçükken. Ben, bana işte bir gün söyledi. Ee, bir ilk bir tane Survivor videosu çekmeye başladık. O normalde olsan sürpriz yumurta videoları çekiyordu.
küçükken.
Evet, daha çok küçüktü. Ben bilmiyordum kanalın olduğunu. Sonra kanalın olduğunu öğrenince Survivor videosu çektik. Sonra daha çok videolar çekmeye başladık.
Peki izleyici kitleniz çoğalırsa ne hissedeceksiniz?
Ee,
Amacınız ne bu kanalın takibi için?
ben şimdi size <laughs> ben size anlatayım.
Bunu Ozan anlatsın.
Ee, ben bu kanalı engelli arkadaşlarım için açtım. Yani engelli çok arkadaşım var.
Yürüyemeyen, dış evin içinde hapsolan e, sokak hayvanları mesela. Yani eğer para biraz artarsa sokak hayvanlarına, biraz daha artarsa e, engelli arkadaşlarıma başlamak istiyorum. Annemin de bu konuda yardımcı ol- olacağından eminim. O yüzden bu kanalı açtım.
Hı hı. Son cümleleriniz ne oldu takipçileriniz için? Sizi takip etmek için ne yapalım? Neden sizi takip edelim? Bize biraz son cümlenizi
Evet.
Ee, canlarınız sıkılmasın evde.
sarf edin.
Çok güzel videolar çekiyoruz.
Evet.
Eğlenceli videolar çekiyoruz.
Önerme ister misiniz? Takipçileriniz de yazsın. Hangi videolardan çekilsin, ne çekelim diye.
Ee, güzel olur.
Evet. Aklınızda video şeyleri varsa
Evet, güzel olur valla.
Önerileri açacağız o zaman.
Evet.
görüşürüz.
Oldu mu?